Evet, merhabalar. Şimdi tanıtacağımız ürün Schafer'ın Tost Keyfi Tost Makinesi. Birkaç gün önce aldık. Kutu açılımını henüz beraber yapacağız. Genel özelliklerinden bahsedecek olursak 1750 watt değerinde güç değeri gösteriliyor. Şurada yine zaten küçük çaplı bir özellik listesi var ama kapsamlı bir özellik listesi kutunun üzerinde, etrafında hiçbir yerinde yok. Elektrik değeri olarak da 1750 watt. Yani daha önce kullandığımız Aksu'nun Tosta Doy diye bir tost makinesiydi. 1800 watt değerindeydi ve çok memnunduk. Ama epey bir kullandıktan sonra bozuldu. Açalım bakalım güvenlik bandımızı. Ürünün ilk görünümünü ve ilk izlenimini paylaşalım. Evet. Şöyle kutusundan çıkarayım. Kutusunu bırakalım kenara. Kutusunun içerisinde başka bir şey yok. Yanında iki adet koruyucu köpüğü ve bir güzel elle bağlanmış poşet içerisinde ürünümüz geliyor. Diyelim ilk izlenimimiz bakalım. Fişimiz yani tezgah üzerindeki yeterli bir prizimiz varsa yeterli olacaktır uzunluğu. Bakalım. Evet. Broşürü ve kitapçığı tost makinesi cihazının içerisinden geçiyor. Evet. Döküm plakalar mevcut. Yani metal demir plakalar. Biraz geç ısınıp ama geç soğur. Genelde ben zaten döküm tercih ediyorum. Şöyle bakıyorum, hani kalıntı bir şey var mı yokluyorum. Yani plakalarda böyle bir pürüzlü yüzey falan farklı bir şey yok. İşte sökülüp takılabiliyor. 180 derece açılma özelliği mevcuttu üründe. Yani tam olarak açıp yine kullanabiliriz. Ufak tefek metal çapakları var. Alışveriş sitelerinde yorumlarda bazılarında şu geçiyor. Diyorlar ki plastik ve plastik kokusu geliyor ve işte Yanma kokusu, duman çıkıyor ve plastik kokusu geliyor diyorlar. Muhtemelen bir önce şurada elime geldi ya çapaklar. İlk etapta o kalan çapaklar iç kısma da dökülmüştür muhtemelen. Isındıkça onlar da yanma yapıyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi kullanımımızda onu da değerlendireceğiz. Şöyle ilk izlenim olarak açıkçası yani 200 lira bandında bir ürün. Ama benim önceki kullandığım Aksu marka Türk malı tost makinesine göre bakıyorum şu plastikler daha kalitesiz durumda. Özellikle şu plastiğin bakın şu keskin şu kısımlar baya baya keskin yani elinizi bir hızlı çarpsak gerçekten kesebilecek sivrilikte tost makinesi. Plastikleri yani çok kötü değil plastik kalitesi ama şu hatları gerçekten çok keskin. Yani kazara elinizi çarpsanız muhtemelen üst kısmını çarpıp sürsek elimizi kesecek şekilde. Yani açıkçası bu şaşırttı. Hani Altus'un, Vestel'in tost makineleri geliyordu A101'e ama hani Schafer'ı görünce hani bu bir tık daha iyidir diye buna yöneldik. Hatta aynı fiyata Altus'unki yine duruyordu orada. Ama işte bakalım. Kullanılarak da değerlendireceğiz sonrasında. Metal plakalarımız şuradaki bir tırnağa bastırdığımız zaman çıkarabiliyoruz. Yine buradan oturtabiliyoruz. Çıkarıp yıkanabilir diye bahsediliyor. Temizliğinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanımda işte ızgara niyetine balık falan yapmak için falan da kullanabiliriz. Bu şekilde zaten 6 dilim tost ekmeği sığıyor deniyor. Şu kapağı 180 derece açmak için bakın şu şekilde açılmıyor. Zorladığımızda hafif yukarı kaldırarak kapağı yukarı kaldırıyoruz. Ondan sonra 180 derece yani tam düz şekilde açılıyor. Dediğimiz gibi ürünün ilk açılımı bu şekilde. Benim için şu an tek eksi görünen kısım plastik aksamlarının hatları gerçekten çok keskin. Özellikle hadi diyelim ki şu ayak kısımları tamam neyse olur da şu sürekli elimizle tutacağımız kısım buralar en azından keşke ovalleştirilseymiş. Yani dediğimiz gibi aceleyle bir şey yaptığımızda elimizi buna çarptığımızda gerçekten kesebilecek keskinlikte. Hatta şöyle izini gösterebiliyor muyum? Çok hafif sürttürdüğümde Yani gerçekten baya baya keskin. Görüntü olarak güzel. 5 kademeli ısı ayarımız var cihazda. Yani üzerinde zaten ürünlere göre de burada belirtilmiş yerler kaç dakikada hangi seviyede pişirmemiz gerekiyor. Mesela balığı demiş ki 10-15 dakika seviye 4'te, level 4. İşte tostu 7-11 dakika seviye 5'te gibi ürünler için de burada listelenmiş diyoruz. Yine yorumlarda vardı. Bazen ışık çabuk sönüyor diyordu. Genelde düşük sıcaklıklardan bahsetmişler. Genelde zaten düşük sıcaklıklarda rezistans çabuk ısındığı için ışık çabuk sönecektir diye tahmin ediyorum. Ve daha sonra bir adet de kullanım videosu ekleriz. Bakalım memnun muyuz, memnun değil miyiz? Pişirme performansı nasıl? Ondan da bahsederiz. Evet, ilk kullanımda bayağı bir duman çıkıyor. Bakalım sonra devam edecek mi? Evet, birkaç dakika sonra duman kesildi. Ama bakalım sonra devam edecek mi? Şimdilik duman yok. Tostlarımız pişiyor. Yani bir hafif yeni plastik kokusu var. Muhtemelen ısıyı ilk defa gördüğü için, yeni ısı gördüğü için plastikler biraz yapıyordur diye tahmin ediyorum. Şu an için başka bir sıkıntı görünmüyor. Birkaç kez daha test edelim. Ondan sonra kesin yorumumuzu yaparız. Evet, tost makinesi şu an gayet iyi çalışıyor. İlk baştaki duman da muhtemelen hani videoda kutudaki ilk açılımda çapaklar, artıklar kalmış demiştim. Şu an parmağımın ucunda görünen çok ince kesilmiş, yani ip gibi kesilmiş plastik atıkları var. Muhtemelen ilk sıcaklığı görünce bunlar bir duman yapıyor. Sonrasında hiçbir sıkıntımız yok. Işık çabuk sönüyor demişlerdi. Termostat ısınınca sönüyor. Sonra tekrar devreye giriyor. Bunda bir sıkıntı yok. Tost makinesi şu an gayet çalışıyor. Tabii 6 dilim tost ekmeği sığıyor deniyordu. Tabii öyle sere serpe sığmıyor. Ama şöyle 3 adet yan yana pişecek şekilde, yani gerek yeterli boşlukta kalıyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı beğenip abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz. Başka bir faydalı videoda buluşmak üzere.